Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmanur Rahim'dir. Kanun kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinin ayetlerini incelemeye devam ediyoruz. İlk ayette yaratılışın tarihi üzerinde durmuştuk. İkinci ve üçüncü ayetlerde yetimlerin konusu, haklarının gözetilmesi ve mallarının haksız yere yenilmemesi üzerinde oldukça önemli bir uyarıyla durduk. Ondan sonra yetimler hususunda kıstaslı davranamamaktan korkuluyorsa, hoşunuza giden kadınlardan ikişer, üçer, dörde kadar yolu var, nikahlanın diyor. Ancak bunların arasında da adil olamamaktan korkuyorsanız, öyleyse sizin için tek daha iyidir. Tek olsun ya da sağ elinizde, gücünüzle mülkiyet altına almış yeminleştiğiniz kimseler. Bunlar da harp sonrası enfal, ganimet olarak ortada kalan kişilerin, kadınların sahiplenmesi amacıyla. Bu diyor, ağır yük altında ezilmenizden daha iyidir. Ondan sonra şimdi dördüncü ayette kaldıydık. Devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve atun nisa'e sadukatihinne nihle. Verin diyor. Verin nisaya, kadınlara. Kadınlara sadakalarını nihleten verin. Açalım şimdi bu kelimeleri daha iyi anlamamız için. Kadınlara bir defa sadaka vereceğiz. Sadaka neydi? İnsanın gönlünden geçen yardım etme isteğini fiile dökmek. İçinden geçiyor. Yardım edeyim şuna şu kadar. Tutarı sana kalmış. Sadakanın kelime anlamı budur. İçinden geçen, gönlünden geçen yardım etmek isteğini yaptığın fiille hayata geçirmek, doğrulamak, tasdik etmek. Ben şuna bin T L vereceğim. İçinden geçiyor. Gidiyorsun, onu veriyorsun, işte sadaka o oluyor. İçinden geçen o yardım etmek niyetini yaptığın eylemle doğruluyorsun. İşte böyledir ki Böyledir ki kadınlara sadakalarını vereceksiniz. Hemen ayetin akabinde geldiği üzere nikahladığınız kadınlar oluyor bu. Hani diyor ya nikahlayın diyor. Fenkihu ma tabe lekum minen nisa. Nikahlayın kadınlardan. Methna, sülase, ruba'a fe in khiftum ella ta'dilu fevahideten. Vahid olsun. İşte bu vahid olan nisadan ne yapacağız? Sadakasını vereceğiz. Ama nasıl vereceğiz? Nıhleten vereceğiz. Arı gibi vereceğiz. Nahl suresinde ismini veren kelime bu. Arı. Arı nasıl gidiyor çiçeklerden topluyor, polenleri bal ediyorsa, size karşılıksız olarak bağışlıyorsa, bir para istemiyorsa, siz de kadınlara sadakalarını karşılıksız olarak vereceksiniz. Gönlünüzden geçen yardım etme isteğini yine rızanızla bağışlayarak hiçbir karşılık beklemeden bal gibi vereceksiniz. Arının verdiği bal gibi. Fe in tibne lekum an şey'in minhu nefsen. Tek bir kalıp bu. Bu kalıp nasıl Türkçe'ye çevrilecek? Şöyle çevrilecek. Eğer ki diyor, ancak eğer size hoş görürlerse ondan bir şey, o gönlünüzden kopan vermek niyetini, isteğini fiile dökerekten, doğrulayaraktan verdiğiniz sadakayı karşılıksız olarak bal gibi verdiğiniz sadakadan ondan bir şey, hepsini veya bir parçasını fark etmez. Kendileri kendi kişilikleriyle, öz iradeleriyle alırlar da hoş görürlerse size, sen bana bu misal verelim, bin T L'yi verdin ama bunun yüz T L'sini sana bağışlıyorum. O da sana bağışlarsa ya da hepsini bağışlıyorum, istemiyorum senden bir şey. Bana sevgini ver, beni iyi geçindir, bak yeter misal.
Böyle olursa fekuluhu, o sizin gönlünüzden coşaraktan karşılıksız olarak bal gibi verdiğiniz sadakayı hoş görürse size artık onu henien merien, afiyetle midenize indirin. Temizdir bu. Gocunmayın. Toplumlarda insanları yadırgayıcı e, tutumlar vardır. Yani sen onu verdin e, ona da o sana geri verirsen de alıyorsun onu, yakışıyor mu sana gibi. Böyle şeylere girmenize gerek yok. Onu siz de e, gönül hoşluğuyla, afiyetle midenize indirebilirsiniz diyor Allahu Teala. Yiyin diyor. Pis değildir bu. Habis olan yetimin malını açgözlülükle, çakallıkla mideye indirmek oluyor. Devam edelim şimdi. وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ اَمْوَالَكُمْ. Sakın ola ki sefihlere, süfehaya, aklı ermezlere, ahmaklara mallarınızı vermeyin. Elleti cealallahu lekum kıyamen. Çünkü Allah onu sizin için bir kıyam, geçimlik kaynağı, hayatı sürdürebilmeniz için, ayakta tutabilmeniz için yaptı. Buradaki süfehadan kasıt kimler oluyor? Yani parayı verdiğiniz zaman çarçur edecek tipler oluyor. Hepsi bunun içine. İlk başta ergenlik çağına girmemiş, hukuki olarak ehliyet kazanmamış çocuklar. İkincisi akli melekelerini yitirmişler. Zaten burada süfeha o anlama geliyor. Üçüncüsü de böyle parayı verdiğiniz zaman çarçur edecek yani. Faydalı, iyi yerlere kullanamayacak. Parayı yönetme becerisine sahip olamayan herkes bunun içine girebilir. Bunlara parayı, malı vermeyeceksiniz. Demek ki bu da bir beceridir. Ev yönetimi, ev ekonomisi. Veriyorsun adama, gidiyor öteye beriye boş işlere harcıyor parayı. Bir plan dahilinde bütçe oluşturacaksın. Harcamaları ona göre yapacaksın. Disiplin sağlayacaksın mallar hususunda. Şu anda biz yaşadığımız memlekette dört mevsim oluyor. Kış mevsiminde mesela etrafta meyveler olmuyor. Yani her taraf kar olabiliyor. Yollar kesiliyor. O zaman ne yapacaksın? İşte ona göre hazırlıklarını, malları, para olur. İşte tarımsal ürünler olur, hayvansal ürünler, hepsini güzel bir şekilde planlı, projeli olarak ailenin menfaatine uygun olarak harcayacaksın. Aile ekonomisini burada Allahu Teala bizlere önemini vurguluyor.
Ve la tu'tu es-süfehâe envâlekum elleti cealallahu lekum kıyamen. Bu süfehayı ne yapacağız şimdi? Bunlara mallar vermeyeceğiz. Çünkü o mallar önemlidir geçim için, hayatta yaşamımızı sürdürebilmek için. Öyleyse bu e, ergenlik çağına ulaşmamış, ehliyet kazanmamış çocuklar malı yönetme, idare etme konusunda beceriksiz insanlar hakkında ne yapacağız? Bunlar aile üyemizden ise elbette ki onları verzukuhum, onları rızıklandıracağız. Malı biz idare edeceğiz ve öylece ondan yemesini sağlayacağız. Fiha verzukuhum fiha, ondan yemesini sağlayın diyor. Veksuhum, onları giydirin, yedirin, içirin, giydirin, büründürün. Kisveye büründürmek Türkçe'ye buradan geçti. Onları yedirin, içirin, giydirin o maldan. Ve kulu lekum ve kulu lehum kavlen marufen. Ve onlara da konuşacağınız zaman marufa, dinin fıtratına uygun olan, iyi olarak örfe ve dine uygun olacak şekilde konuşun. Onlara hakaret etmeyin, rencide etmeyin. Onlar da bir insandır. Onurlarını koruyun. Evet. Böylece Nisa suresinin dört ve beşinci ayetlerini incelemiş olduk. Tekrar mealen üzerinde duracak olursak hemen okuyalım şimdi. Kadınlara sadakalarını Nisa'ya verin. O sadaka ki gönülden geçen yardımı doğrulayıcı fiilin meyvelerini arı gibi balı karşılıksız bağışlayarak vereceksiniz. Ancak eğer hoş görürseler size ondan gelecek faydadan, o sadakadan kendileri öz iradeleriyle bu kararı alırsalar, böylece ondan geleni yiyin afiyetle mideye indirerekten ve aklı ermezlere, süfehaya, sefihlere mallarınızı vermeyin ki Allah onu sizin için geçimlik, hayatınızı sürdürebilecek, ayakta kalacak imkan yaptı. Böylece o maldan rızıklandırın onları, o süfehayı ve büründürün, giydirin onları ve onlara diyeceğinizi kavlen marufen, dinin fıtratına uygun örfle söyleyin. Böylece bugünkü dersimizi de tamamlıyoruz. Sadakallahu azim. Fesebbi bismi rabbikel azim.